Biraz aile desteğiyle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Kira maaşımızı geçti. Hükümet buna bir el atması lazım. Bu şekilde bu sürmez.
Kira cep yakıyor, market fiyatlarının yanından geçilmiyor. Tatil hayal, restoranda yemek yemek lüks. Vatandaşın hayat standardı giderek düşüyor.
Ne tatili, belediyenin bedava otobüslerini kullanıyoruz sağ olsunlar. Her şeye muhtaç durumdayız.
4-5 senedir tatili unuttuk. Hele son 2 senedir hiç çıkamıyoruz.
Milletin sabit olarak aldığı ücretler mesela çok düşük. Her şey çok zor.
Vatandaş, asgari ücretin ve emekli aylığının yüksek enflasyon karşısında yetersiz kaldığını söylüyor. Gıda, kira ve enerji gibi temel harcamalar omuzlarda büyük yük.
Özellikle ev kiraları aşırı yüksek, yakıt fiyatları aşırı yüksek. Bir giysiyi mümkün mertebe en uzun süre giymeye çalışıyoruz yani.
Türk İş acı tabloyu gözler önüne serdi. Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması 24.035 lira oldu. Yoksulluk sınırı ise 78.292 liraya yükseldi. Bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti de 31.142 lira olarak hesaplandı.
Dolmuş parasını verecek para yok, o kadar diyeyim. Ben şu an stajyerim, stajda çalışıyorum. Belli bir maaşımı alamadım.
10 yıldır restoran diye bir şey görmüyoruz. Aileyle dışarıda su bile içmiyoruz. Evde ne olursa ne pişerse evde yiyoruz. Tatili unuttuk zaten.
Türkiye'de son yıllarda hızla artan hayat pahalılığı vatandaşı çıkmaza sürüklüyor.
24-25 yaşında aynı işte ayakkabıyı giyiyor. Yırtılmalar var. Hani değiştirmek istiyorum. Anne önemli değil, idare ederim, bir süre daha idare edelim diye.
Çarşı ve pazarda alışveriş yapmanın lüks haline geldiğini belirten yurttaşlar, maaşların giderleri karşılamadığını dile getiriyor.
Ya geçim bayağı zor. Hele emekli arkadaşlarımızın geçimi tam kötü. Yani bu maaşla geçinmek Türkiye şartlarında bayağı zor. Anca ekmek götürüyoruz, makarna götürüyoruz.